Evet sevgili dostlar, Miraç Kandili'ni bugün idrak edeceğiz inşallah. Şöyle biraz nostalji takılalım dedik. Halil İbrahim Çanakkale'nin eski bir mevlidi. Allah'ın Bahri'ni icra ediyor. Dedemin Hafız Refik Hoca Efendi'nin bu teybinden sizlere bunu biraz dinletmek isterim ancak tabi çıkışlar biraz zayıf. Daha iyileştirdiğim zaman bunu size dinleteceğim inşallah. Burası malum bizim fakirhane. Derslerimizi icra ettiğimiz yer. Artık öğrencilerimizden geriye kalan bunlar oldu. Biz artık sazlarımızla hemdem olmaya çalışıyoruz. Tamburumuz, viyolamız, arkada tabii kum torbamız olmazsa olmazımız. Şimdilik çıkardık onu yukarıdaki <laughs> yerinden. Udumuz, efendim söyleyeyim, kemanımız. Efendim inşallah uygun zamanlarda sizlere seslendireceğim. Onlardan biraz bir şeyler çalışacağım. Klarnetimiz. Ve bir de burada buzukimiz var tabii. Efendim Nail Şerifimiz burada. Bendirimiz burada. Klavyemiz, işte yazı tahtamız, bas gitarımız vesaire. Çanakkale hocamız bağırıyor. O güzel nameleriyle bizleri feryadı figan içerisinde bugünleri yaşıyoruz sanki. Evet. Burada bir hazine var gerçekten. Dedemin arşivinden, Hasan Akkuş Hoca Efendi'den tutun, Abdurrahman Hoca Efendi'nin kayıtları var. Dedemin aşere takrib okuduğu günlerin kayıtları var. İnşallah zaman içerisinde bazı şeyleri paylaşacağız sizlerle. Şimdilik bu kadar. Akşam inşallah devam etmek üzere. Selamünaleyküm.